Hej, hej til alle. Tak til Mahmut Abi og til hans familie og til Kronkar. Nu skal jeg læse to af hans øh, digter på tyrkisk. Umuda Yürümek. Umuda yürüdük hep. Bazen ay ışığında, bazen gecenin kör karanlığında, buz gibi soğuklarda bazen de. Sırtımızda çantamız, bir parça giysi, bir parça kumanya, biraz da umut. Yürüdük hep. Aşktı, sevdaydı umut. Ekmekti, suydu. Onunla beslendik, büyüdük onunla. Çak. O zaman Nesle gene de çağrı. Sarışın mavi gözlü kuzeyin, Baltık kadar soğuk, sıcaksın Akdeniz kadar. Gel, şiirler okuyalım birlikte Nazım'dan, masal anlatsın bize Andersen, fıkralar anlat Aarhus'tan, Malbolar'dan, ben de Nasrettin ve Temel'den. Güleriz birlikte, sözümüz olsun çocuklarımıza, hep şekerleri olsun ceplerinde. Dizinde yatayım, saçlarımı okşa mutlaka, öyle hasretim ki. Çak.